Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreyin ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir güçle bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremi sen gibi inlendi çiğner şarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırh duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın bilir. Belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Taşın altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı.
Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetlerimin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım.
Her cerihamda ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başın.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.